Yeni bir mouse inceleme videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni aldığım mouse'u inceleyeceğiz. Daha önce bildiğiniz üzere saat falan almıştım. Onları incelemiştik. Yanımda arkadaşım da var, Umut. Şimdi bunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İlk açılışını yapmak istedik sizlerle birlikte. Yoksa açıp sonra tanıtacaktım ama şimdi sizlerle beraber açmak istedim. Umut Umut yapar ya, Umut Reis.
Açılışı da Umut yapıyor.
Sese gel. Umut, Umut abi bu işi biliyor ya, Umut Reis.
Reis şöyle.
İnce işler adam. Ananı satayım.
İçi çok güzelmiş kırmızı bu arada.
Abi. Bir saniye dur dur, alma alma, bir saniye dur. Aşırı iyi durmuyor mu abi? Ya bana öyle, şunları atalım şöyle. Onları görmediniz. Ya bana öyle geliyor ya da çok aşırı iyi duruyor. Hadi bakalım Umut Reis, Umut Reis sendeyiz. Kısaca bir inceleme tadında. Sizlere bir videomuz şöyle. Orada ıvır zıvır var. Şunu okuyor muyuz? Tabii ki de hayır, okumuyoruz. Attık onu.
Açamadık açamadık.
Umut Reis yaptı.
Öyle bir şey kral.
Abi mouse'umuz bu. İki tane, üç tane makro tuşları falan var. D P I'ler var. Mouse güzel abi ya. Peşine çok koştum.
Hepsi takdir ediyor.
Sonunda aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah dostum. Olay budur abi. Sonra şimdi bunun bir de
Oyun testi yaparsın.
oyun testi, bir de bilgisayara bağladıktan sonra bunun da bir videosu gelir. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kez bilgisayara takmasını ve e, test edeceğiz. Yani hissiyatları, verdiği hissiyatları falan. Şöyle e, tuşlarını birlikte bir göz atalım sizlerle birlikte. Şöyle bir, iki, bunun altında bir tane var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane makro tuşu olmak üzere. üç tane makro, iki tane de D P I olmak üzere toplamda sekiz tane tuşu var arkadaşlar. Şöyle yan taraflarda, yani amatörce bir tanıtım, kusura bakmayın. Elimizden gelen bu çünkü şu anda. Şöyle tam böyle yani zehir gibi duruyor abi ya. Çok hoşuma gitti. Açıkçası bu kadar güzel olacağını beklememiştim ilk başta. Bu arada örgülü kabloyla geliyor. Kendisine has değişik bir e, şey. Şu U S B. Ben daha yani ilk defa görüyorum. Şöyle.
Aynen. Yani kendisine has değişik bir şey. Şimdi şöyle bir mouse'u bırakıp <laughs> abi tuş basmıyor ya. Ortadaki tekerlek çalışmıyor abi ya. Olaya bak. Neyse şimdi isterseniz bir ilk startı verelim. Ama önce bir saniye hemen geliyorum ben. Güç bağlantısını yapayım. Şöyle startımızı verdik. Biraz fan sesi gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle abi yani mouse'un kaliteye bak şimdi. Zehir gibi bir kalite var. Aşırı kalite. <laughs> Fan çıldırdı. Bir tane küçük bir fan var ama abi buz gibi tutuyor ya bilgisayarın içini. Kasa çok serin. Yani bu kadar ses yaptığının şeyini de veriyor, karşılığını da veriyor. Çok efsane bir şey. Bakın şimdi. Şöyle. Şu ortadaki tekerlek çalışmıyor. Şöyle tuşa bile zor basıyorsun. Bu mouse'u bırakıp yani şu deli olana nasıl geçilir bilmiyorum açıkçası. Ama sizlerle birlikte ilk kez bir güç vereceğim mouse'a. Daha hiç vermedim. Hatta gördüğünüz gibi daha kabloyu bile e, açmadım. Yani nasıl dayandım ben de bilmiyorum açıkçası ama şimdi dilerseniz bir takalım ve gelelim. Şöyle abi ilk kez enerjiyi verelim şöyle sizlerle birlikte. Abi ha çok güzel değil mi ya? Ya bana öyle geliyor. İlk kez böyle bir mouse incelediğimden dolayı falan. Oo abi D P I'ye yetişemiyorum. Bir saniye. Çok küçük hareketlerde bile çok fena D P I aşırı yüksek galiba şu anda. Ya bana öyle geliyor. Şu an D P I düşürdüm. Hadi mükemmel. Bak abi hiç dikkat etmedim. D P I değiştirince renkler değişiyor. Yeşil, kırmızı, mavi. Şu anda mavide. Abi yetişemiyorum cidden. Yani şöyle bakın. Yani çok temiz bir görüntü çıkmıyor ama şöyle bakın. Şu şekilde size de bir göstereyim. Abi nerelere bastı? Şöyle bir sarıya çekelim tekrardan. Uygulamasını da indireceğim. Şöyle bir saniye. Tamamdır. Ya bana öyle gözüküyor. Bir de ışığı kapatıp bakalım abi. Ya güzel abi ya. Hoşuma, çok hoşuma gitti. Şöyle.
Şu tekerleğin etrafında da bir ışık çıkıyordu ama onu büyük bir ihtimal programdan ayıracağız galiba. Şu, çünkü tekerleğin yanlarından da böyle ışık vardı ama bilmiyorum nasıl nasıl değil. Ama büyük bir ihtimal programdan deneyeceğiz. Şimdi de bir sizlere bir ses testi yapalım. Şöyle bir saniye. Şu şekilde. Şu anda bu en yakından. Yani yakındayken şöyle bir de misal biraz uzaktan. Bilmiyorum ne kadar geliyor. Yani şu anda bir bir elli santim var yani arasındaki mesafe. Şöyle gelen sesler. Bu arada şu şöyle göstereyim. He, olmuyor. Nasıl yaparız? Bir saniye. Şu orta tekerleğin hissiyatı yani bana çok güzel geldi. Çok yumuşak, çok hafif yani. Belki dokunmadığın bile yani hiç belli bile etmiyor. Yani güzel abi. Eğer alacak olan varsa, mouse alacak olan <laughs> ya konuşabilsem. Mouse alacak, mouse alacak olan arkadaşlarım varsa, beni takip eden mouse alacak olan arkadaşlarım varsa bu mouse'u öneririm. Yani malzeme kalitesi yani biraz nasıl diyeyim böyle ucuza kaçırılmış gibi görünüyor. Yani şu anda böyle görün, dış görüntüsü açısından bir sorun yok ama böyle avucunuza aldığınız zaman malzeme kalitesi böyle malzemeden biraz kaçınılmış gibi görünüyor kaliteden. Ama bence gayet güzel. Ya fiyatına göre daha güzel. Yani yüz elli liralık bir mouse ve üç tane makrosu var abi yani. Bence güzel. Aşırı güzel. Yani benim açımdan. Bilmiyorum tabi. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Ne dersiniz bilmiyorum. Ama bir de şu doların şu gün bakalım. Sizlerle birlikte bakalım. Bu şeyi sarıya çektik, D P I'yi. Bir saniye. Dolar diyelim şuradan bir. Ee, şöyle. Şöyle abi. Yani doların on üç altmış yani on dört, on üç buçuk diyelim. on üç buçuk olduğu sürede yani on üç buçuk olduğu günlerde, on iki buçuk olduğu zamanlarda tekerlekteki R G B dediğim olay şu. Şurası görüyorsanız. Ee, şöyle. Bu arada hala orta tekerleğe alışamadım. Şöyle yapıp <laughs> aşağı yukarı gidesim geliyor.
Ertuğrul Melek çağırıyoruz.
Yani şöyle.
Şu şekilde. Yani bu <laughs> asıl beni gaza getiren olay şu. Yani gaza getiren olay dediğimden ziyade yani, e, şey tekerlekteki R G B dememin olayı bu. Yani dememin sebebi daha doğrusu. Yani hemen hemen aynı. Şuralar falan haricinde. Şuralar falan zaten gördüğünüz videoda. Şöyle yani güzel abi, benim hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi fiyatı yüz elli lira. Doların on üç buçuk olmasına rağmen yani bence güzel. Bence iyi abi. Yani şöyle bir benim hoşuma gitti. Sizin de yorumlarda belirtmenizi isterim. Yani hoşunuza gitti mi? Nasıl? Yani öner, görüş ve önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum yani, sorun yok. Yani eleştiri olur. Ee, misal nasıl diyeyim? Yani yorum yapın ya. Kafanıza göre yorum yapın. Yani deyin misal iyi yapmışsın veya kötü yapmışsın ki şöyle şöyle şu yüzden kötü yapmışsın. İyi yapmışsın şu yüzden iyi yapmışsın misal. Onun gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomuz buraya kadardı. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.